Karan mavi kaydıraktan kayıyor. Hop. Kaydı. Düştün mü? Düşüyordun. Düşmedin.
Düştüm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Karan 10 tane basamaktan çıktı. Şimdi de mavi kaydıraktan kayacak. Hoppa.
Kaydım.
Kaydım. Evet, Karan kaydı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Karan kaydı. Koş.
Kaçtı köpek. Kaçtı köpek.
Nereden kaçtı?
Düşeceğim.
Öyle mi?
Evet.
Köpek kaçmış.
Tak kombiyi. Tak kombiyi.
Kombi. Evet, kombiyi taktılar anneciğim.
Anladım.
Anladın mı?